Gelen görünürde var mı?
84. Kardeş benim oyunum 88. Benimki gitgide artıyor. Muçan ayrı ortadan gir. Donuyor, dondu,
Şurayı alıyorum.
Marked a location.
dondu, dondu.
Ha ben çatıya şeyim.
Burayı aldım ben ona göre.
124 kardeşim benim.
Benim de 70-80 orası değişiyor.
148.
Var mı gelen görünürde?
Bilmiyorum. Var mı?
Bilmiyorum. Çıkabilir. Ben görmedim ama.
Var abi dedin de sanki ondan dedim.
Yani çıkabilir diyorum. Bir şeyim yok.
Umutcan yavaş tut Umutcan.
Abi hiçbir şeyim yok ki. Pompalım var.
Ben ne zaman bir şeyin oldu ki zaten.
Harbi diyorum bir şeyim yok. Daha yeni mi 762 buldum? Daha olmayan var mı abi? Şey var.
Bende silah var. Cemal abi var mı sende?
Var var.
Uzatılmış lazım mı?
Scar'la kar 98 buldum ben.
Haydi gidiyoruz.
Abi şey lazım mı?
I got supplies.
Ne?
İsteyene 4x veririm. Burada AKM
Abi
Ben alırım.
mermisi var.
bende mini var. Buradan araba git.
Tamam. Al.
Tamam.
Biri benimle gelsin de.
Al sen al. Al sen al.
Sen de mi Cemal abi 4x?
Bende. Burada 7.62 de var alacak olan varsa.
Elde mi? Nerede?
Gel benimle.
Ben şu karşıya doğru yavaş yavaş gidiyorum.
Burada 7.62 var.
I got supplies.
Burada da var.
I got supplies.
Arabaya gel de.
Buraya 4x'i de attım kardeş.
Tamam. Arabaya gel, araba öbür tarafta.
Al adamlar.
Watch out.
Adam mı var? Gel Furkan gel.
Oraya gidiyorlar.
Hani Umutcan?
Bin. Bin Cemal abi gel.
Watch out. Watch out.
Gördün mü adamları? Ana yoldan basacağım.
Marked a location.
Ben gördüm de.
Marked a location.
Ben görmedim. Ya yine MS yükseldi ya.
104.
100.
Ben ne buldum sanki?
Bak burada biri.
Marked a location.
Yattı. Yatıyor bak. Abi oyunu gitti abi da. Abi adam gitti.
Geliyor.
Gitti adam.
Marked a location.
Binaya gir.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Hangi evde?
Vallahi abi. Adam çünkü merdivenin önünde oyunum dondu, mecbur girdim, bekliyordum yoksa. Ya
Kitin var mı? Oluyor oluyor.
Bende 60 MS var.
Benim uçağım. Baksana. 108 oluyor.
Fazladan dürbün var mı abi?
3 atar.
Da.
ben sana araba kullanmayı öğretemiyorum.
Abi yokuş çıkıyoruz. Birden
Bir dakika bir dakika sakin.
Enemies ahead.
zaten bende de oyun kasıyor sanki.
Baygın ora.
Kardeş ateş edemiyorum ki ya. Burada 3 kişi var.
Sukulu basak mı ne yapak? Ya da bu önümüzü basak.
Tehlikeli.
Marked a location.
Tehlikeli, birinde M24 güldüm.
Ay. Bana bir
Lan buz at lan! Ya beni biri tutsun ya.
attım abi de. Benim canım yok.
Buraya buz at.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Enemies ahead.
Şu aradan görebilir bizi.
Marked a location.
Çok güzel. Biz bunları basmamız lazım.
Abi şu anda bile donuyor. Basınca ne olur acaba? Merak ediyorum.
Vallahi bilmiyorum ki kardeş.
Ben arkadan bakmaya çalışıyorum.
Dürbünüm yok ki.
Watch out.
Buradan bak ya. Bir daha bak hadi. Hadi bir daha bak. Ne oldu, o kadar yedim tabi.
Nereden bakıyor?
Marked a location.
Oradan baktı da.
Pencereden mi?
Ben şu sukul tarafına bakacağım. Dikkatli olak.
İş geldi de nerede bunlar?
Çatıda var.
Watch out. Watch out.
Buradan bakıyor.
Uğurlayabilirsem soldan onu avlamayı deneyeceğim ha. Bunlara birisi baskın yaptı sukula.
Watch out.
Burada. Burada.
Watch out.
Hadi hiç açmıyor.
Oo bak. Kaskım yok oldu.
Nereden sıkıyorsun birader? Bekle bakayım sen.
Render atmıyor ya abi. Buzlar görünmüyor
Ya.
Baktan görüyor bizi.
ya. Abi enerji var mı ya?
Kardeş. Al bunu bas.
Sukuldaki baygın.
Enemies ahead.
Nerede bu adam?
Bu bir kişi mi? Kaç kişi bu ya?
Belli değil ki. Muçan
Şimdi orada 3 buz var.
Benim kaskım yok.
3. buzu attı. Ola şey oldu. Basacağız ya bunu. Bunu alacağız sonra skula. Buradakiler bize ilişemez şimdilik. Baygınları var. Bin.
Bir dakika. Şuradan bir.
Beni bayılttılar.
Marked a location.
Baygın mı?
Bunlar bir kişi değil. Baygın ama bir kişi değil bunlar.
Tamam basak ama.
Abi school'dakilerden biri olmasın mı?
Marked a location.
Sukul'da da hareketlilik var, çok güzel. Kardeşim bunlardan birine basıp orayı almamız lazım.
Watch out!
Buraya basıyoruz abi. Şuraya bir tane var.
Watch out!
Ben school'dakini oyalıyorum.
Watch out!
Çıkarttım school'dakini. Bunlar buraya yaklaşmaya çalışıyor.
Enemies ahead!
Buzladılar burayı.
Alan geliyor, alana girmeye
Abi baygın Toki'den ateş geldi mi size?
şu an yok.
Bu abi bunlar buradan çıkmaya çalışıyor.
Tamam ben soldan onları şey yapıyorum. Pikleyeceğim.
Baygın.
Enemies ahead!
Ben Toki'ye bakıyorum.
Enemies ahead!
Değil mi?
Diğeri de baygın.
Enemies ahead!
Şu köşede.
Enemies ahead!
Yani oradan elbet biri geçecek.
Buggy buggy buggy.
Abi arabayla gidiyorlar.
Şarjör değil Umutcan, oraya bak.
Watch out!
Toki arabayla gitti.
Alana mı gitti, oraya mı gitti?
Şu
Bilmiyorum, görmedim.
Bak şu duvar dibinde.
Sukulu basak hele bir.
Enemies ahead!
Tamam basak, binin arabaya.
Toki gitti, Toki gitti.
Watch out!
Gitsin.
Toki oraya mı gitti?
Aynen. Öyle bir şey gördüm ben.
Hadi Muçan, hadi Muçan.
Cemal abi attığım yere direkt bomba at abi giderken. Asıyor, acayip asıyor. Abi bak.
Kardeş oyun duraksıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Kit var mı kit? Kit var mı?
Al bir tane var, attım.
Tamam. Devam et Umutcan abi, ben geleceğim. Önümde benim. Gördüm. Önümdeki pencere var ya. Pencerenin orada.
Bir tane yedi.
Baygın var buradan bas.
Bas. Umutcan bitir o baygını.
Bitirdim. Bir tane baygın bitirdim.
Bas. Şurada.
Enemies ahead!
Şurada şurada şurada. Uzat uzat. Şu cana bak ya. Şurada.
Enemies ahead!
Bir de Kökün arabalarını alak sonra abi.
Hiç kimseyi alamadım ya.
Arabalar patlamış ya.
Ben bayıldım. Siz devam edin. Ben hangi türlü git.
Bayılmazsın, bayılmazsın. Gel git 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 gel gel gel.
Nereye bayılıyor ya? Adamlarda kit vardır.
Gel al bunu al, acil al. Al bunu al gel. Al bunu.
Arabaya dikkat edin ha. Bak hele hadi hızlıca bakak çıkak hele.
Hemen Furkan'a gidelim. Abi 98'e geçtim ben de.
Haydi arabaya haydi. Bunların benzini bitti burada.
Onun benzini yok herhalde.
Bu alana götürmez. Ona bineceğiz, yapacak bir şey yok. Cemal abi binin.
Hadi bin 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 bin.
Bir dakika abi. Dürbün alamadım. Bindim.
6x atarım ben sana.
Umutcan senin silahında ben 6x gördüm. Nasıl dürbün alamadın?
6 vardı abi. Onu sayma. Onu M4'e takayım.
Tamam bir tane 6 veririm ben sana. Kit bile sarmıyorum yani.
Evde durayım mı?
Abi solda araba var. Onu alak.
Watch out!
Araba var da donuyor kardeşim ya.
Burada dur, burada dur, burada dur.
208 MS burada. Ver şunu 6x abi.
Umutcan gel 6'yı vereyim.
Alan karşıda çok güzel.
Kardeş bekle zaten şey yapıyor.
Cemal abi yankılı geliyor. Ekolu geliyor ses.
Buradalar.
Enemies ahead!
Oo.
Enemies ahead!
İşaret atabilecek var mı? Gördüm.
Gördüm.
Enemies ahead! Watch out!
Bir baygınları var onların.
Abi şurayı sen mi yaptın şöyle?
Watch out!
Birini ben yapmadım bunu.
Bunlar ekiplere dikkatli oynayacağız.
Tamam böyle bu tarafa doğru gelin köprüden de çünkü bekleyen var köprüde de.
Sağ tarafımız da var ha bence.
El yer buz burada.
Bunlar köprücü olanlar bence ya.
Aynen köprü köprü bastı bunları.
Köprü bunları bastı herhalde.
Burada gördüm.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Sağdan geleceğiz.
Enemies ahead!
Orada bekliyor olabilirler. Buzları aktive edin. Zaten donuyor da bir şey yapmaya çalışacağız işte bak. Şurada motor mu var, araba mı, biri mi var?
Enemies ahead!
Motormuş. Burada bir yerdeler hayvan gibi kasıyor.
Abi önümüze geçecek acil.
Watch out!
Şurada bir yerde bunlar.
Okay.
Öyle oyun mu oynanır ya?
Önümüz yakın, dikkat edin. Furkan dikkat et.
Burada bir yerde.
Peki var burada. Ben
Önümdeler, benim burada biri var.
Abi acayip donuyor oyunun. Beni bayılttı sağda adam.
Enemies ahead!
Bak burada bitirecek beni.
Enemies ahead!
Sağlam yedi. Bitir bulduğunu bitir. Şu hizada adam var.
Enemies ahead!
Furkan buz at.
Kardeş bu oyun çok kasıyor ya.
Abi çok kasıyor. Adama ateş ederken bir kastı var ya, ben o adamı açıkta geldim. Cemal abi. Ne E yönünde adam var.
Arka geldi, arka arka.
Buz atmıyor, buz atmıyor. Buz at, buz at. Kim kaldı?
Oradan mantarın o tarafta.
Gördüm, gördüm.
Yakın da var.
Bomba geldi. Mantarın orada bombalıyor. Sağından gelen de var.
Arkan var. Bir tane daha var galiba.
Sağından geliyor bak, arkandan şu anda. Gördün mü? Aynen iki kişi bak, biri solda biri sağda. Ona al, sonra diğerini düşür.
Bir tane daha var.
Arabanın orada. Arabanın orada bak, önünde onda buz var büyük ihtimal. Arkadaşını kaldırıyor, bomban varsa onu at. Arabanın sağına at. Arabanın tekeri var ya, arka tekeri, onun sağ tarafında.
Hepsi daha var, haberin olsun.
Hı?
Bir kişi kaldı da diğeri bizde gözükmüyor. Yatmış olabilir ha, gözükmüyor bende.
Gördüm gördüm buzda.
Arkana daha ekip var ha, dikkat onlar. Onun canı yok, o alevde yandı, basabilirsen bassaydın keşke.
Bomba çekti.
Alana git. Hiç uğraşma, ne bulduysan alana git.
Lan.
Abi o çukurdaydı, önünde sağ tarafında.
Buggy çalıştı.
Aynen.
Çalıştı da yetişemedik işte. Kasıyor kardeşim oyun.
Bak sağından gelecek olan var ha, senin dikkat et. Orada 3 kişi vardı. Önünde buz var mı? Solda sanki birini gördüm ama. Aynen solda buzun orada biri var büyük ihtimal. Bak buggy orada.
Hadi solda.
Buggy solda solda.
Solda abi.
Arkanda Cemal abi. Gördüm. Gördün mü E yönünde? Sisin içinde. Bir bu var, bir de E yönünde sisin içinde var.
O buza attığın yönde de biri var. Bak çıkıyor sağdan seninki. Ağaç hizasında. Arkadaşı var ha, sağdan çıkıyor AVM'li.
İki kişi bunlar ya.
3 kişi, öbür taraf da var. AVM'li birini aldı. Bak bu hizada bagili var. Görüyor musun bak? Aynen.
Gördüm.
Bagili buradaydı, kayboldu. İlk baş ben sana bunu dedim de.
Bomba atıyor.
Bir de buzun arkasında. Bomba geldi Cemal abi. Abi sol alttan dalsan mı? Görmez belki seni. Çok engebede ya o. Abi şu an sana bakıyor, molotof çekti.
Sol alt.
Bomba çekti. Diğeri soldan sana mı yaklaşıyor?
Sol alttan geliyor.
Bomba geldi dibine. Önünde.